Bizim bir lafımız vardı. Gerçi onu mezuniyette söyleriz ama dersler için son olsun değil mi? Her ayrılık hüzünlüdür ama bizim ayrılıklarımız hüzünlü değildir. Hüzünlü olmadı. Çünkü rehber matematikteki ayrılıkların sonunda ya bir ders bitti, tıpkı şimdi olduğu gibi. Ya bir konu bitti, tıpkı şimdi olduğu gibi. Ya bir kamp bitti, tıpkı şimdi olduğu gibi. Ya da ya da koca bir sezon bitti. Koca bir dönem bitti ve artık senin o sınava girme vaktin ve senin o üniversitenin kapısından zırank diye girme vaktin geldi. Yolun, bahtın açık olsun. Uğurlar olsun. Hoş kal. Şimdi hoş kal. Ve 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 bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Sözü hani böyle gerçekten hani süremiz doldu, artık ayrılıyoruz. Aslında benim sürem var ama bana ayrılan sürenin sonuna mecburiyetten geliyorum <laughs> arkadaş. Çıkmıyor artık sesim arkadaşlar. Yani son dönemde yoğun bir şekilde sizlere video yetiştirmeye çalışırken bir yandan da artık sesim çıkmıyor. üç adım serilerinde denemesinde, M E B denemesinde, T Y T A Y T'de bu sizlere attığım son video olacak. bir Temmuz tarihiyle çıktığımız bu yolda nihayet geldik bugünlere. Artık bu işi senin bitirme vaktin. O üniversitenin kapısından zırank diye girme vaktin. Biliyorum belki içinde çok umutsuzluk, bir şeyleri eksik yaptım, son ana kadar koşmalıyım koşmalıyım. Evet, son ana kadar çalışmalısın ama sen eğer elinden geleni yaptıysan şurası zaten rahat. Sen zaten elinden geleni yaptıysan o üniversitenin kapıları bil ki sana açılacak. Yeter ki bazı tavsiyelerim olacak. O tavsiye videosunda atarım muhakkak. Bir de perşembe günü yine sesim el verirse bildiğiniz gibi sınavdan önceki son perşembe saat sekiz. Bizim neyimiz? Tabii ki bizim mezuniyet törenimiz. Hepinizi o mezuniyet törenine beklerim efendim. Şimdi bana ayrılan sürenin gerçekten sonuna gelmeden önce sıcak çayımı da içmem lazım arada. Gerçekten şu an çok acı vermeye başladı bu ses olayı. Umarım kısa zamanda geliş-, geçer diyelim. Çünkü iki bin yirmi üç tayfayı uğurlayacağız ama nice tayfalar bizi bekler. Olasılık birinci adım dördüncü deneme sınavı yirmi sekizinci soru. Evet, olasılığı da çok istediniz, çok istediniz. İşte size olasılık arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Özellikle şunu söyleyeyim. T Y T, A Y T olasılığı birleştirmekte fayda var. Ama son dönemde ÖSYM'nin de taktiğini görüyorsanız evet olasılık her sene gelir. İşte permütasyon kombinasyonu her sene gelir. Ama bir tık kolaylaştı sanki. Eskiden daha bir gaddarlardı o konuda. Şimdi olasılıkta biraz daha iyiler. Ama buradaki T Y T sorularından birkaçı M E B'in gerçekten çok güzel sorular. Mesela bu soru harika bir soru ya. Sınavda gelse ağlatır, güldürmez. Ama sen bir gülmek mi istiyorsun? Gel. Ağlamak istemiyorsan gel tabii gel. Hocam gazı da veriyorsunuz ya falan. <laughs> Gel gel.
Alabora olan bir tekneden denize, şimdi ÖSYM'nin sorusunda yangın olayı falan vardı. Biz denize düşelim. Hazır mevsim yaz mevsimi. Alabora olan bir teknede denize dört çocuk, üç yaşlı, beş yetişkin düşmüştür. Denize düşenler üç sandalcı tarafından kurtulacaktır. Şimdi bir, iki, üç, dört tane ne var? Çocuk var arkadaşım. Tamam, bunları not almamda fayda var. üç tane neyimiz var? Yaşlımız var. Ve beş tane de yetişkinimiz var. beş tane de yetişkin. Tamam mıdır? Bunların her birini yazdık. üç tane de sandalcı var. Sandalcı abileri de bence direkt çizelim ya. Onlara biraz özen gösterelim. Madem kurtarma ekibi bunlar, bunlara bakalım. Sandal dört kişiliktir. Yani ben sandalı aldığımda bu sandalda kaç kişilik yerim olacak? dört kişilik yerim olacak arkadaş. Sandalımız bu şekilde. Anlaştık mı? Kurtarma sandalı bu. Sandalın kullanılması için mutlaka bir sandalcının sandalın içinde olması gerekiyor. Bu sandalcı bir sonraki kurtarmaya katılamamaktadır. Çok kilit bir cümle. Soruyu çözdürecek olan cümlelerden biri bu. Harika bir soru oluyor bununla birlikte. Kurtarma sırası önce çocuklar, sonra yaşlılar ve en son yetişkinler olarak belirlenmiştir. Abi, İnşallah bitirebiliriz videoyu. Önce çocukları, sonra yaşlıları, en sonunda yetişkinleri bitireceğiz. Ay bitireceğiz diyorum ya, e, kurtaracağız, tamam mı? Denize düşenleri kurtarmak işi, kurtarma işi kaç farklı şekilde gerçekleşebilir diye sorduk. Şimdi arkadaş, öncelikle benim kimi seçmem lazım? Kurtarma işini yapacak olan sandalcıyı. Kaç tane sandalcı var hocam? üç tane. üç sandalcıdan birini seçtik mi? Seçtik. Diyelim ki bu arkadaşı seçtik. Var mı itirazın? Yok. İlk önce kimler kurtulacak? Çocuklar. Şimdi sandalım dört kişi. Evet, ben bir kişiyi seçtim. Geriye kaç kişilik yerim kaldı? üç kişilik yerim kaldı. O zaman diyorum ki bir, iki, üç tane çocuk seçmeliyim. dört çocuktan üçünü seçerim. Sandalım dolar. Olay bitmez. Olay devam ediyor. İşte bu sorunun mükemmel olmasının güzel yanı burası. Normalde hani yeni bir ihtimale geçtiğimizde artı derdik ya. Olay bitmedi ki arkadaş. Olay nereye kadar devam edecek? Kurtarma işlemi bitene kadar. Çarpı. Sandalcı bıraktı geldi. Şimdi iki sandalcı kaldı. Bu iki sandalcıdan birini seçeceğim. Niye? Daha önce kurtarmaya katılan sandalcıyı seçemiyorum. İkinin birlisi. Devam ediyorum. Şimdi çocuklardan bir tane kaldı. Kalan bir çocuğu kesin alacağım sandala. İki kişilik yerimi kullandım. Bak burada toplamda üç, bir daha dört kişiyi kullandım. Burada henüz iki kişilik yerimi kullandım. Şimdi düşünüyorum ki benim kaç kişilik daha yerim var hocam? İki kişilik daha yerim var. Kalan yaşlılardan ikisini de gel sandala alalım. Böylelikle yine sandala kaç kişi almış olduk? dört kişi almış olduk. Var mı itiraz? Yok. Çarpı. Hocam diyelim ki bu sandalcı kurtardı. Geriye bir sandalcı kaldı. Birin birlisi dediğinde soru patladı efendim, geçmiş olsun. Gerçekten geçmiş olsun.
Neden hocam? Çünkü bak şunu siliyorum arkadaş. Daha önce katılanı artık almıyorum ya. Ha, bu ikinin birlisinden biri katılacak. Yine ikinin birlisi sandalcı için benim yazacağım değer yine ikinin birlisi. Şimdi biz az önce ne yaptık? üç yaşlıdan ikisini aldık. Bir tane yaşlı kaldı. Diyorum ki o yaşlıya birin birlisi gel. beş tane yetişkinden de iki kişilik daha yerim var. iki yetişkini daha aldım. Yine toplamda biz sandalımıza dört kişi oturtturduk. Yine ikinin birlisiyle geliyorum. Niye? Sandalcılardan birini seçtim. Geriye kalan üç yetişkinin üçünü de toplayıp geliyorum. Böylelikle kurtarma görevim dört kişiyi de alarak daha bitiyor, sonuçlanıyor. Kurtarma görevi bitti, soru bitti. üçün birlisi, dördün üçlüsü, ikinin birlisi, birin birlisi, üçün ikilisi, ikinin birlisi, birin birlisi, beşin ikilisi, ikinin birlisi, üçün üçlüsü. Bizim bu değerleri bulmamız lazım. on iki, yirmi dört, altı, on iki, yirmi dört ile altıyı çarptım iki yüz seksen sekiz, on ile çarptım iki bin sekiz yüz seksen diyorum. Doğru cevap D seçeneği. Gerçekten M E B burada çok güzel bir soru sormuş. İşini şansa bırakma diyorum. Bak buradaki soru gerçekten güzel. Bir o kadar güzel soru daha var. Bir o kadar güzel soru daha var. M E B'in sorduğu soru, benim sorduğum sorum. İnanılmaz güzel oldu bence bu soruda. Hemen baktım soruma. Bir yudum daha çay alayım arkadaşlar. Vallahi kusura bakma ya. Ama bir şekilde bu son videoyu da tamamlayacağız inşallah. Aşağıda bir atletizm yarışmasında yüz metre, iki yüz metre ve iki yüz metre engelli kategorilerinde yarışacak atletlerin resimlerinin bulunduğu afiş görseli verilmiştir. Afiş görseli. yüz metre yarışına Tuncay, Bayram, Fatih, Kadir ve Asım. iki yüz metreye Tuncay, Bayram, Fatih, Kadir. iki yüz metre engelli yarışına ise Bayram ve Fatih katılacaktır. Aynı kategoride yaşa-, yarışacakların resimleri afişte aynı satıra, satır sütun var bir de. Aynı kategoride yarışacakların resimleri afişte aynı satıra yerleştirilecek. Boş kalan kutuculuklara da federasyonun logosu, federasyonun logosu eklenecektir. Buna göre bu afiş aynı atletlerin alt alta gelmesi koşulu ile aynı atletlerin alt alta gelmesi koşulu ile kaç farklı şekilde sıralanabilir? Şimdi biz kaç tane satıra yerleştireceğiz bu atletleri? üç satıra. O zaman diyorum ki bir kere üç taneden bir tanesini seçeceğiz. üçün birlisi ya da direkt üç yazabilirsin. Ardından Tuncay'ı, Bayram'ı, Fatih'i, Kadir'i ve Asım'ı bu kutucuklara yerleştireceğim. İşte bu da olabilir, bu da olabilir. Yani üçünden birine yerleştireceğim. Üçün birlisini zaten seçtik. Kutucuğumu seçtim. Şimdi oradaki satırda kendi aralarında beş kişi kaç farklı şekilde yerleşebilir? Hocam beş faktöriyel şekilde yerleşir. Efsanesin. Bunu da yaptın, tamam. Şimdi diyor ki iki yüz metre yarışına Tuncay, Bayram, Fatih, Kadir gelecek. Tuncay Tuncay'ın altına ya buraya gelecek ya buraya gelecek. E iki kutucuktan birine gelecek. Çarpı iki diyorum o halde, değil mi? O zaman diyelim ki burası olsun. Tuncay Bayram, Fatih, Kadir. Kesinlikle buraya yerleştireceksin. Var mı ihtimal? Yok. Geriye kaldı bir kutucuğum. Çarpı bir diyorum bak, o kutucuğu seçeceğim ve oraya da iki yüz metre engelli de Bayram ve Fatih'i yerleştireceğim. Bayram'la da Fatih de mecbur kendi altlarına gelmeyecek mi daha önce geldikleri yere? O yüzden orası için de ekstra bir çarpı bir yazalım mı? Gerek yok herhalde. Bu kalan yerlere de ne koyacağız? Logo koyacağız. Onlar bizi ilgilendirmez. Aynı atletler alt alta geldi mi? Geldi. Koşuluyla kaç farklı şekilde hazırlanır? Bu kadar farklı şekilde. iki kere üç altı. beş faktöriyel yüz yirmi. Cevap nedir? yedi yüz yirmi. yedi yüz yirmi cevabı D seçeneğinde. Doğru cevap D seçeneğidir. Güzel soruydu. Şimdi buradaki soruyla M E P'teki soruyla benimkinde çok ufak bir fark var arkadaşlar. Bu soru bu haliyle daha güzel oldu ama. Bu soru bu haliyle çok daha güzel oldu. Şimdi bak soruya. Hepimiz bu tarz sorular gördük ama bu tip bir tip farklı bir soru. Aşağıda Necati'nin evi, iş yeri ve evinden iş yerine giderken kullanabileceği yolları gösteren birim karelerden oluşmuş kroki verilmiş. Ev burada. Şurası bozuk yol. Devre işaretine benzetme. Bak fazla sayısalcılar öyle düşünüyor. İyi fizikçiler. Şurası da iş yeri. Necati evinden çıkıp en kısa yolu kullanarak iş yerine gittiğinde göre, gittiğine göre bozuk yoldan geçme olasılığı nedir? Şimdi olasılık kavramı varsa istenen bölü tümdür. Önce ben neyi hesaplayayım arkadaş? Tüm durumu hesaplayayım. Hatırlıyorsun burada tüm durum nasıl hesaplanır? bir, iki, üç, dört. dört tane sağ yaptım. bir, iki, üç, dört. dört tane ne yaptım? Yukarı yaptım. Yani aslında bizim özünde yapmak istediğimiz hamle sayısı sekiz tane. sekiz faktöriyel. Ama tekrarlı permütasyon var diyorduk. Hatırla bu tarz sorularda da diyorum ki dört tane sağ yaptım, dört tane yukarı yaptım, o zaman budur. Var mı sıkıntı yok. Şimdi ben bozuk yoldan geçme olasılığını istiyorum. İstenen durum, istenen durum. İstenen durumu nasıl bulacağız hocam? Bozuk yolun girişinden gireceğim, çıkışından çıkacağım. He. bir, iki. iki tane sağ. Sağ diyelim ona. bir, iki. iki tane de ne lazım? Yukarı lazım. O zaman dört hamle yapacağım. Bu dört hamlenin ikisi sağ, ikisi yukarı olduğu için tekrarlı permütasyon var ama olay bitmedi. Kesinlikle şu an nereye girdim? Bozuk yola girdim. Ama bozuk yoldan çıkıp iş yerine gitmem lazım. Girdim bozuk yola, şuradan çıkacağım. bir, iki tane ne var? Sağa doğru var. Bir tane yukarı doğru var. Ya bu sorunun en kritik noktası burasıydı. Çarpı. Olay devam ediyor. Bozuk yoldan çıktım, iş yerine gidiyorum. üç hamle yapacağım. Bu üç hamleden sadece iki tanesi sağa doğru, yukarı doğru bir tane olduğu için tekrarlı permütasyona göre sadece iki faktöriyel. E permütasyonun ana muhabbeti neydi? İstenen bölü tüm durumdu. O zaman dört faktöriyel bölü iki çarpı iki çarpı üç faktöriyel bölü iki bölü sekiz faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel. Bu işlemi yapalım. dört, üç, ikiyi yazayım. Buradan iki çarpı ikiyi yazayım. üç, iki yazayım. ikiyi yazayım. Bunu ters çevirip yazacağız. Ters çevirip yazıyorum. dört, üç, iki çarpı dört, üç, iki çarpı sekiz, yedi, altı, beş, dört faktöriyel. dört faktöriyel şunu bir kere götürsün. Tamam mıyız? iki kere dört sekiz. Şunu bir götürsün. Bu da tam. iki kere üç altı. Şunu da bir götürdük. Tamam. Hocam ne kaldı? Vallahi bilemedim ki ben de. Bunlar gitti. Oradan da bir şey kalmadı. Şuradan iki kere iki. Bir, bir tane daha iki sadeleşir mi? Sadeleşir. iki kere ikiden dört. Bu da gitti hocam. Yukarıda galiba şurada üç kaldı. Şurada üç kaldı. Burada yedi kaldı. Burada beş kaldı. Güzel. Artık sona geldik. beş kere yediden ne oldu elimde? otuz beş. üç kere üçten. üç kere üç mü kaldı yukarıda? üç kere üçten de yukarıda dokuz kaldı. dokuz bölü otuz beş doğru cevaptır dedim. B seçeneğine vurdum cevabı. Efendim bu soru da biter. Yenisi gelsin derim. Olasılık sorusu. Olasılık. Üçüncü deneme. Pardon. Üçüncü adım. Üçüncü deneme yirmi dokuzuncu soru. Çok güzel bir çözüm yapacağım. Ya çözümü izledim ben. Ama gerçi soruyu biraz takla attırınca haliyle ister istemez daha farklı bir soru oluştu. Ve mükemmel bir çözüm yapacağım sana, izle. Gelirse sınavda dakikalarını kurtaracak bir çözüm. Tuncay sekiz tane özdeş kartın ön yüzüne aşağıdaki gibi tam sayıları yazıyor, diziyor. Daha sonra kartonların arkasını çevirerek kartları karıştırıyor. Bu kartlardan rastgele dört tanesini seçiyor ve üzerinde yazan sayıları topluyor. Buna göre toplamın sonucunun negatif olma olasılığı. Wow, abi bunların hangi birinin negatif olduğunu biz nereden bilelim değil mi? Nasıl bulacağız? Öncelikle şunda bir karar verelim mi? Biz olasılık hesaplıyoruz. Öncelikle benim toplam durumu hesaplamam lazım hocam. Kaç tane kart var? sekiz tane. Kaçını seçeceğim hocam? dört tane. sekizin dört... Bir dakika yanlış yazdık. sekizin dörtlü kombinasyonu doğru mudur? sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş bölü dört çarpı üç çarpı iki. Ee, ne geldi buradan? Bunlar birbirini götürdü. Tamamdır. Bu birbirini götürdü. iki kere beş on. beş kere yedi. Pardon, buradan ne geldi? yetmiş geldi. Tüm durum yetmiş tanedir. yetmiş tane dörtlü kartlar seçtim. Peki hocam toplamlarının negatif olma durumlarını nasıl göstereceğiz? Örneğin dördü seçtim. İşte üçü seçtim. Eksi üçü seçtim. İşte eksi ikiyi seçtim gibi gibi bütün durumları deneyecek miyiz? Hayır, denemeyeceğiz. Muazzam yöntem geliyor. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. bir ile eksi biri seçersem ne olur? Hocam sıfır olur. iki ile eksi ikiyi seçersem ne olur? iki ile eksi ikiyi seçersen yine sıfır olur. Hocam üç ile eksi üçü seçersem yine sıfır olur. dört ile eksi dördü seçersem yine sıfır olur. Bak şimdi burada ikili gruplar oluşturdum. Doğru mudur? Bu ikili gruplardan kaç tane var yukarıda? dört tane var. Ben bunlardan ikişer tanesini, iki tanesini seçtiğimde toplam kaç sayı seçmiş olurum? dört tane. Örneğin bu ikiliyi seçtim. Toplam dört sayı seçmiş oldum. dört gruptan ikisini seçtiğimde sorunun benden istediği dört tanesi seçilmiş oluyor. Peki dört gruptan ikiliyi nasıl seçebilirim? dört çarpı üç bölü ikiden iki kere üç altı tane durum var. Ve bu altı durumda nasıl seçersen seç toplam her seferinde ne gelecek? Abi sıfır gelecek.
Peki sayıların birbirinin simetriği olduğuna dikkat ettin mi? bir, eksi bir, iki, iki, eksi iki gibi. Evet hocam dikkat ettim. O zaman bu sayılardan toplamların, toplamların bir kısmı negatif çıkacak, doğru mu? Bir kısmı pozitif çıkacak. Bir kısmı da sıfır çıkacak. Kaç tanesi sıfır çıkıyor hocam? altı tanesi çıkıyor. Süpersin. Peki pozitif çıkanların sayısıyla negatif çıkanların sayısı eğer burada simetrik bir durum söz konusuysa eşit çıkmayacak mıdır? Evet, eşit çıkacaktır. Yok artık. Hocam toplam yetmiş durum vardı. yetmiş durumdan altı tanesi sıfır çıktı. altmış dört tane seçilebilecek durum var. Bu altmış dört taneden toplam durumundan yarısı negatif, yarısı pozitif. Ben negatifleri arıyorum. Kaç tane negatif var? Yarısı otuz iki tane negatif var. O zaman yazalım. otuz iki tane negatif toplam var. yetmiş tane tüm durum var. Ben bunu bulacağım. Olayı bitireceğim. ikiye böldüm otuz beş, ikiye böldüm on altı. Mükemmel bir soru ya. Mükemmel bir soru ya. Abi bunu çözeceğim, sınava öyle gireceğim. Ben de gaza geliyorum, böyle acık bağırı veriyorum. Ondan sonra ses iptal oluyor yalnız. Değil mi? Bu niye kaydı şimdi? Hah, düzeldi. Hadi devam bakalım gençlik. Üçüncü adım. Üçüncü deneme sınavı yirmi dokuzuncu sorudayız. Az önceki de öyle değil miydi ya? Yanlış mı yazmışım? Aa, bir şey yanlış yazmışım. Acaba bu kaçıncı deneme sınavı? Yorumlara yazsana, arkadaşların aklı karışmasın muhakkak. Yazarsan da teşekkür ederim vallahi. Şimdi iki tarafta da çark sorusu var. Ama gayet kolay bir çark sorusu olmuş ama buraya kadar gelene kadar bence güzel sorular çözdük. Bir de son soru inanılmaz güzel. Son soru dehşet güzel. Onu da söyle. O A Y T denemesinden alıntı yalnız ha. Şimdi aşağıda hedef tahtası on iki eş bölmeye ayrılmış. Bu bölmelere yapılacak isabetli atışlara karşılık alınacak puanlar bölmelerin içerisine yazılmıştır. İsabetli atış yapan bu bir kişinin iki isabetli atış yapıyor tabii. İsabetli iki atış. sekiz puan toplama olasılığı nedir? Bir dakika önce bir toplayalım. Biri vurursa diğerinde yediyi vurması lazım. ikiye altı vurması lazım. üçe beş vurması lazım. dörde dört vurması lazım. beşe üç vurması lazım. altıya iki vurması lazım. yediye bir vurması lazım. Yani benim istediğim kaç durum var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi durum var. Biz yedi tane durumdan birinin gelmesini istiyoruz. Peki toplamda kaç durum var? Toplam durum sayısını nasıl bulursun? İki kere çarkı çevireceğim. İlkinde de on iki sayıdan biri gelecek. İkincisinde de on iki sayıdan biri gelecek. Toplamda yüz kırk dört durum var. Benim istediğim yedi. Toplam durum yüz kırk dört. Sadeleştirme, madeleştirme yok. Çok temiz işçilik ama kolay soruydu. Vallahi kolay soruydu bu soru. Ve günün son sorusuna gelmiş bulunmaktayız. Üçüncü adım, üçüncü deneme. yirmi. Aa, ben bunları değiştirmeyi unutmuşum ya. Bu, bu soru on sekizinci soru arkadaşlar. Bak bu on sekizinci soru, bunu hatırladım.
Üçüncü adım birinci deneme sınavı on sekizinci soru. Yalnız bu A Y T sorusu, tamam mı? O yüzden mükemmel bir soru. O yüzden harika, dehşet ötesi bir soru. Ya ben bayıldım bu soruya ya, çok güzel. Bak nasıl çözeceğiz. Bu arada M E B'in sorusunda burada sayı doğrusu üzerinde sağa sola gitme vardı. Bu soru nasıl de- de- değişebilir? Daha güzel nasıl olabilir? Anında böyle olur. Orijinal bir soru oldu. Okuyalım sorumuzu. Bunu çözmeden sınava gitmek yok. Bu sana çözdüğüm son soru olabilir ha. Belli olmaz. Sesim biraz düzelsin. Hemen bir tane daha video çekerim ama. Yoksa hiç konuşamayacağız. Aşağıda verilen çarkın göstergesi sıfır sayısını göstermektedir. Evet. Çark yukarıda gösterilen yönlerde her bir hamlede bir sayı ileri ya da bir geri döndürülüyor. He, ya bir sayı ileri ya da bir sayı geri gönderiliyor. Şuraya biz ileri diyelim. Şuraya biz geri diyelim mesela, tamam mı? Neye göre olduğunu fark etmez. Bir birim ileri, bir birim geri yapacağız. Sayı derken birim anlamında. Buna göre altı hamlede çarkın göstergesinin tekrar sıfır sayısını gösterme olasılığı kaçtır? Şimdi öncelikle biz şuna karar verelim mi? Toplam durum sayısına. Madem olasılık soruyorsun sen bana hocam. Toplam durum sayısını bana söyler misin? Toplam durum sayısını nasıl bulacağız? Mesela toplamda altı hamle yapacağım. Doğru mu? altı hamlemden bir, iki, üç, dört, beş, altısını da ileriye doğru kullanabilirim. Doğru mudur? Güzel. Çark yukarıda gösterilen yönlerden her birine hamlede bir sayı ilerlediğine göre ileri ya da geri döndürürüz. Hah, tamam, doğru yaptım. Peki hocam ben hepsini ileri doğru çevirmeyeceğim. Bir tanesini geri yapacağım. Yani beş tane ileri gideceğim. Bir tane geri iktireceğim çarkı. Olur. Başka ihtimal var mı? Hepsini yazacağım. Hepsini yazacağım. İki tane geri yapabilir. Başka ihtimal var mı arkadaşım? Üç tane geri yapabilir değil mi? Üç tane G yapabilir. Başka ihtimal var mı? I, I, I. Ah, dört tane yapabilir, onu yazmadık. Dört tane yapabilir hocam. Başka beş tane geri yapabilir. Bir tane ileri yapabilir hocam. Ya da alayını ne yapabilir? Geri yapabilir. Altı tane oldu. Peki altı tane geri kaç ihtimaldir? Bir tane ihtimal. altı tane ileri kaç ihtimaldir? Bir tane ileri. Gel şimdi şuna bir karar verelim. altı tane sen sayı harf istiyorsun aslında benden. altı ileri, yani toplam altı hamle yapacaksın. Ama birbirini tekrar eden durum var. beş faktöriyel, beş tane i var. Toplam kaç farklı ihtimalle sen bunu yazabilirsin? altı farklı ihtimalle. Anladın mı mantığımı? altı farklı durum var. Bunlardan dört tanesi kendini tekrar ediyor. Diğer iki tanesi de kendini tekrar ediyor. Bu durumdan bahsediyorum sana. Yani altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı iki. Bunlar gitti. Şunlar gitti. Şurada kaldı üç. üç kere beşten on beş tane oldu. Peki hocam üçe üç olursa yani altı faktöriyel bölü üç faktöriyel bölü çarpı üç faktöriyel. Şunu düzeltelim. üç pardon altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel. üç faktöriyeller üç faktöriyeli üç faktöriyel. altıyı dört kere beşte yirmiyi götürür. Geldim tekrar buraya. Bu sefer dörde iki gibi düşün. Zaten bulduk onu. Onu kaçtır? on beştir. beşe bir gibi düşün. altıdır. Zaten hesapladık değil mi?
Şimdi geldi artık cevapları bulmaya. Şunları bir bulalım bakalım. Buradan iki geldi. Buradan on iki geldi. Buradan otuz geldi. Buradan da yirmi geldi. Neleri topluyoruz? ikiyi topla. iki, yirmi, otuz, on ikiyi toplayacağız kenarda bir yerde. Şu ikisini topladım elli yaptı. Şu ikisini topladım on dört, altmış dört yaptı. Benim altmış dört tane tüm durumum var. Peki hocam sen ne istiyorsun? Tekrar sıfıra gelebilmen için gittiğin kadar geri dönmen lazım. Neden? Çünkü yedi tane durum var değil mi? yedi durum var. altı tane hamle yapacağım. Ha, gittiğim kadar geri döneceğim. Gittiğim kadarına geri dönme durumu da buradadır. Birbirine eşit olan durumda yapabilirsin bunu. Allah, ne oldu sayfaya? Ondan da kaç tane var dedik? yirmi tane var dedik. Güzel. Şimdi altmış dört tane durum var. Bu altmış dört durumu dörde böldüm. on altı, dörde böldüm beş. Bizim aradığımız durum beş bölü on altı olasılıkla gelebilir diyorum. Doğru cevabı C seçeneğine atıyorum. Efendim bana ayrılan sürenin sonuna geliyorum. Videolarımızı beğenmeyi, geriye dönük gidip hepsini beğenmeyi, yorum atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutma. Perşembe günü de mezuniyette görüşelim diyelim. İnşallah sesim olur tabii. O yayını yapabiliriz diyelim. O zamana kadar kendine çok iyi bak. Sınavla ilgili kaygılarını üstünden biraz olsun atmaya ve elimden geleni yaptım demeye çalış. Eğer yapmadıysan hala az da olsa süremiz var. Hoş kal. Hoşça kal.